Herkese merhaba, Spagetti Yarn kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Spagetti Yarn'ın barbante ipiyle hazırladığımız düş kapanımızın yapımını tarif edeceğiz. Kullanacağımız malzemelerimiz 1 adet barbante ipi, 28 santim çapında 1 adet kasnağımız olacak. 4 metre uzunluğunda kestiğimiz 16 tane ipimizi hazırlıyoruz. İlkini alıp iki ucunu birleştiriyoruz. İpimizin iki ucunu birleştirdikten sonra ipimizin orta kısmını buluyoruz. Ve bu noktada halkamıza kasnağımızı önden arkaya doğru getirerek buradaki oluşan yuvadan iki ipin ucunu çıkararak iplerimizi kasnağımıza bu şekilde yerleştiriyoruz. Bir kez daha tekrar edelim. İpimizin 4 metre uzunluğunda kestiğimiz ipimizi iki ucunu birleştiriyoruz. Orta kısmını bulduktan sonra önden arkaya doğru kasnağımızı ipimizi geçirerek oluşan yuvadan iki ipin ucunu bu şekilde geçirerek iplerimizi kasnağımıza yerleştiriyoruz. Kasnağımıza 16 adet ipimizi yerleştirdikten sonra bu şekilde alıyoruz. İplerimizi düzleyerek şu şekilde çalışacağımız için iplerimizi bu noktada sağlamlaştırıyoruz. Ve sonrasında yine kasnağımızı kancalarımıza takıyoruz. Şimdi bu noktada iplerimizi ikiye ayırıyoruz. 2, 4, 6 ve 8. 16 adet ipi sağ tarafa, 16 adet ipi sol tarafa ayırıyoruz. Sonrasında bu ayırdığımız iki ipin en sağdakinin tekini alarak, en sağdaki ipi alarak kasnağın iç kısmına geçiriyoruz. Ve bu noktada bakın ip arka kısımdan geldi. Kasnağın arka kısmında burada bir yuva oluşturuyoruz. Oluşan yuvayı tutuyoruz. İpimizi tekrar önden arkaya doğru alıyoruz. Kasnağın etrafından geçirerek önden arkaya alıyoruz. Bu arkaya aldığımız ipi bu oluşan yuvadan geçirerek bu noktayı sıkılıyoruz.
Şimdi en soldaki ikiye ayırdığımız ipten en soldakini alıyoruz. Şimdi bu arka tarafa geçirdiğimiz ipi bu noktaya sabitleyeceğiz. Yine aynı şekilde burada bir yuva oluşturuyoruz. Kasnağın etrafından ipimizi geçirip arka taraftan oluşan yuvadan ipin ucunu çıkarıyoruz. Bu şekilde sabitliyoruz ve orta kısmı bularak bu iki noktayı birbirine yakınlaştıracağız. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi bir sağ taraftan en sağ taraftaki tek ipi alarak ilk yaptığımız işlemi, diğer bir işlemde en sol taraftan aldığımız tek ipi biraz önceki şimdiki yaptığımız işlemin aynısını düğüm yaparak bu şekilde çaprazlama bütün ipleri bu noktaya geçirerek tamamlıyoruz. Sağda ve solda en son iplerimiz kaldı. En sağdaki ipi alıyoruz. Yine kasnağın arka kısmını alarak burada bir yuva oluşturup bu ipi burada bakın bu şekilde düğümlüyoruz. İki kez aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi soldaki ipi alarak son ipimizi bakın şu şekilde buradan geçiriyoruz ve aynı düğüm işlemini tekrar ediyoruz. Kasnağımızın orta kısmını tamamladık. Şimdi alt kısmını örmeye geçebiliriz. Alt kısımları örmeye başlıyoruz. En soldaki ilk 4 ipi alıyoruz. Burada burgu düğüm yapacağız. İlk 4 ipi aldıktan sonra sağdaki ve soldaki ipi ayırıyoruz. Ortada iki ipimiz sabit. Sağdaki ipimizle bir D oluşturuyoruz. Soldaki ipi D üzerinde tutarak arka taraftan geçirip D boşluğundan sol ipi çıkarıyoruz. Ve düğümü yukarı doğru taşıyoruz. Tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bir D oluşturuyoruz en sağ taraftaki ipimizle. Soldaki ipi D üzerinde tutarak arkadan geçirip D boşluğundan soldaki ipin ucunu çıkararak bu düğümü yukarı taşıyoruz. Tekrar bir D oluşturup soldaki ipi arka taraftan alt taraftan D boşluğundan çıkararak düğümü yukarı taşıyoruz. Hangi yöne başlamışsanız sol tarafa da başlayabilirsiniz. Hangi yöne başlanmışsa aynı yönden devam ederek düğümlerimizi atacağız.
Ve kıvrılma kendiliğinden oluşmuş olacak. Sürekli aynı düğümü tekrar ederek burada burgu oluşturmuş olacağız. Baştaki ördüğümüz ilk 4 iple burgumuzu yeteri kadar uzatıyoruz. Bu işlemin aynısını orta kısımda ve kenarda da tekrarlayarak uyguluyoruz. Başta, ortada ve sonda olacak şekilde burgu düğümlerimizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi burada bakın arada kalan iplerimiz var. Burada 2, 3 tanesini sağa, 2, 3 tanesini sola ayırıyorum. Ortada 4 tane ipi alıyorum ve burada kare düğümler atacağım. Yine burgu düğümde olduğu gibi bir D oluşturup soldaki ipi D üzerinde tutarak D boşluğundan çıkarıyoruz. Düğümü yukarı doğru taşıyoruz. Bu işlemin aynısını şimdi sol tarafta tekrar ediyoruz. Sol tarafta bir D oluşturup sağdaki ipi D üzerinde tutarak arkadan geçiriyoruz ve D boşluğundan sağ ipin ucunu çıkarıyoruz. Ve ikinci düğümü de yukarı taşıyarak kare düğümünü oluşturmuş oluyoruz. Bir kez daha tekrar edelim. Bir D yaparak sağdaki ipi D boşluğundan, soldaki ipi D boşluğundan çıkarıyoruz. Düğümü yukarı taşıyoruz. Sağda tekrarladığımız işlemi şimdi sol taraftan başlayarak tekrar ediyoruz. Bir D oluşturup sağdaki ipi D boşluğundan çıkararak kare düğümünü oluşturmuş oluyoruz. Şimdi burada bu düğümleri örerek yeteri kadar uzatacağız ve bakın buradaki ortadaki burgudan sonraki kalan iplerde de burada yaptığımız işlemin aynısını tekrarlayacağız. 3 3 sağ ve sola ayıracağız. Ortadaki iplerle yine burada da kare düğüm atacağız. Burgu düğümünde sürekli tek tarafa aynı düğümü işlemini tekrar ediyorduk. Kare düğümde de sağ ve sola aynı işlemi yaparak kare düğümlerimizi oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde kare düğümleri bu noktada tekrar edip yeteri kadar uzatacağız. Sonra buradaki üçlü iplerimize geçeceğiz. İki tarafa da kare düğümlerimizi attıktan sonra bakın aralarda 3, 3, 4 adet böyle üçlü iplerimiz kaldı. Şimdi bunlara klasik düğüm atacağız. Bu aradaki üçlü düğümü alıyoruz. Bu şekilde.
Bu şekilde birkaç tane düğüm atarak bu üçlü olan kısımlara da bu şekilde normal klasik düğüm atarak alt kısmını örme işlemini bitiriyoruz. Evet, burada bakın düğümlerimizi tamamladık. Şimdi burada alt kısmını makasla yeteri kadar kısaltacağız. 30 santim uzunluğunda kestiğimiz 6 adet kısa iplerimizi eşit bir şekilde ikiye büktükten sonra burgu olan uç kısımlara bu şekilde püsküller yapıyoruz. En son orta kısmı kaldı. Sağda ve sol taraftaki noktalara burgu olan düğüm noktalarının uçlarına püsküllerimizi yerleştirdik. Şimdi ortadaki kısmını da birlikte yerleştirelim. Bakın bu şekilde ortasına yerleştiriyoruz düğüm kısmını ve bu şekilde sarıp bir parça kestiğimiz kısa ipin ucunu şu şekilde yukarı doğru tutuyoruz ve altta bir yuva bırakıyoruz ve etrafından sarmaya başlıyoruz. Bu sarma işleminden sonra sardığımız ipin ucunu oluşan yuvadan aşağı doğru geçiriyoruz ve bu noktada yukarıdaki ipin ucunu çekebildiğimiz noktaya kadar çekiyoruz. Ve bu iki ipi burada düğümlemiş, sıkılamış oluyoruz. Şimdi bu noktayı keseceğiz. Üst kısımdaki ipi kesiyoruz. Ve sonrasında artık düş kapanımızı bitirmiş olacağız. Düş kapanımızın yapımı da bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.